Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte artık ben Toca Boca videoları da çekmeyi düşünüyorum. Böyle daha ev falan yapmadım oyunda. Sadece karakterleri sizlere tanıtacağım ve birazcık gezeceğiz ve ücretsiz hediyeler açacağız. Ben zaten ücretsiz hediyeyi açmak için geldim aslında. Yani yapacağımız şey sadece ücretsiz hediyeyi açmak olacak arkadaşlar. Ben karakterleri yapmıştım. Ben bu arada bu oyuna, bence bu oyuna para vermek biraz saçma geliyor bana. Ben eskiden arkadaşımlarımla, oha bayağı bir çıktı. Bunlar ne? Ben bunları nasıl alayım ve daha çok var. Durun. Ah! Yanlışlıkla çöpe at. Hayır hayır hayır. Ben bir şunları arkadaşlar bir şuraya koyayım. Çok iyi duruyor. Hello Kitty'li. Oh, şimdi kapandı. Tamam. Bu kadar hediyemiz var. İlk önce Hello Kitty'leri açacağım. Ama böyle sıraya göre yapacağım. Şöyle. Bayağı bir çok var. Ben bunları nasıl açacağım? Çok heyecanlandım. Galiba şundan bir pet çıkacak. Hayvanlar için delik bırakıyorlar. Şöyle şu ikisi de normal kalsın. Oraya gidiyor. Neyse şöyle yapayım şöyle. Tamam. Şimdi hediyelerimiz bunlar arkadaşlar. Ben şunu şuraya getireyim. Daha dikkatlice görebiliriz. Ben ilk önce şunları açmak istiyorum ya da. Bundan ne çıkacak? Bunlar ne? Dur. Aa, çok tatlı. Bayıldım. Arkadaşlar bunlar galiba ya şimdi söyleyemeyeceğim 10 saat. Geçen ama çok güzel görünüyorlar. Karakter üzerinde nasıl gözüküyor ona da bakayım. En çok merak ettiğim buydu. Bu dünya her zaman çıkıyor. Seni almayacağım. Üzgünüm. Şimdi bunu açalım. Bu çantayı her zaman alıyorum. Oyunu silip gene yüklemiştim. Ay bu çok güzel. Bekleyin, içindekileri en son göstereceğim size. En merak ettiğim Hello Kitty olanlar. <gasps> En tatlı karakter bence bu ya Sanriyo'lardan. Çok tatlı ama en sevdiğim karakter değil. Aa, Pompon. Oh my şeyler. Aklıma Kuromi ve My Melody'nin filmi geldi. Pasta yarışı yapıyorlardı. Ay. Şu Kuromi balkabağı şeyine bakın, çok güzel. Aa, aman tanrım, bunlar neden bu kadar güzel olmak zorunda? Uçan halı galiba. Orada Beğendim. Galiba sadece üstü ve şu kabı aldım. Üstü alamıyoruz. Şeyi çöpe atacağım ya da zaten çöpe atınca direkt oraya gidiyor. Şu elbiseyi de giymem bilmiyorum ama şu kutuyu kullanacağım. Pastayı da kullanmam büyük ihtimalle. Bu da bana gene çıkmıştı, bayağı güzel. Böyle değişiyor sadece iki tane olarak. Hareket takılanları falan da değişiyor. Ay, tamam. İşte böyle görsellerim. Tamam. Hello Kitty çanta, bu çok güzel. Şimdi diğer Hello Kitty'yi açalım. Bu ne? Bu hiç... Oha, çok güzel. Böyle kulaklık çıktı. Oyun oynatırız karakterleri. Şu kutuyu çöpe atalım. Yine alalım. Şimdi bu son 3 tane hediyemiz kaldı. Ben 3.'yü açıyorum. <gasps> Bakın çantası. Bayıldım, bayıldım. Bak en sevdiğim karakter. Cinnamoroll. Bu da minik bir bardak arkadaşlar Hello Kitty'li. Bunlar çıktı. Şimdi içlerinde neler var onları göstereceğim. Önce böyle şeyler çıktı. Bunların zaten içleri yok. Çantanın içi boş Hello Kitty'li. Böyle bir şey çıktı. Galiba gündelik bir şey yapma. Sonra böyle tarak falan çıkıyor. Ben hepsini çıkartıp göstereyim. Ruj, allık fırçası, bu parfüm galiba. Bu da far. Şöyle tarağı da koyalım. Şu saç spreyi olarak algılayacağım. Şöyle kapattım. Bu bal kabağı, böyle minik bir bal kabağı şeklinde çanta. Sonra minik bir Hello Kitty'li bardak. Sonra burada da eşyalarımız var. Bunların içi doluydu ben baktığımda. Şimdi hemen bakalım. Bu ne? Oha, çok güzel. Bir bez. Arkadaşlar. Ben çoğu zaman gelmiyordum. Ondan dolayı çoğu eşya bilmiyorum. Şöyle bir tane çıngırak. Havlu, bebe havlusu. Bebe şampuanı. Bebe toto silme <laughs> şeyi. Bu da bebek bezi. <laughs> Bence güzel şeyler. Bu anladığıma göre bir bebek ilk yardım çantası gibi bir şey. İlk yardım çantası değil de lazım olabilecek eşyalar çantası diyelim. Koydum. Bu çanta her zaman geliyor bana. Çok güzel. Telefon böyle açınca biri arayınca kedi oluyor. Siz birini arayınca da köpek oluyor. Kedi çok güzel görünüyor burada. Kredi kartımız bu. Bunun içinde kredi kartı olacaktı gerçekten. Kredi kartı cüzdanı diyelim. Hem içinden bunlar çıkıyor bunun. Sonra bakın işte bu karakter çıktı. Bunun adını unutup duruyorum. Pompodin çıktı. Şöyle bir tane kıyafet şeyleri çıktı. Bir şey sorayım. Bir tane daha yok muydu? Bak oldu galiba. Şöyle bir tane Kıyafet bayağı güzel. Bu da böyle bir kıyafet. Ben şunu çöpe atsam acaba gözüküyor mu veya burada mı? Hemen bakalım. Yeni bir şey de gelmiş olabilir. Ben bilmiyorum. Onlar her zaman vardı. Her zaman. Oh, şunlar da, evet bunlar da vardı arkadaşlar. Ama o eşyaları alacağım büyük ihtimalle. Çoktan vardı. Artık elim biraz yavaş gidiyor. Elim yorulsun. Burada kıyafetler var böyle giyebilecek. Katlanabilen telefon. Ben şimdi sizlere karakterleri de göstereyim. Bekleyin, bir tane daha karakter olacak. Arkadaşlar benim düşündüğüm şöyle bir şey var. Şimdi iki tane arkadaş da ekleyeceğim. Hayır, bir tane arkadaş da ekleyeceğim. Bir de sizce şu kızı mı ekleyeyim yoksa neredeydi o kız? Heh, bunu mu ekleyeyim? Yani yorumlara yazın, ona göre ekleyeceğim. Bence sanki şu kız değil, bu kız gibi geldi. Hangisi ya? Ben bu kızı alıyorum ama sizin isteğinize göre değiştirebilirim yani. Öyle bir sıkıntı yok. Ve diğer karakterlerimiz böyle bir erkek. Bu ikisi ikiz arkadaşlar. Öyle farz edin. İkiz zaten. Yüzlerini falan benzettim. Bu da işte tanımadığı kuzeni. İşte olay olacak arkadaşlar. Ben şimdi spoiler vermeyeyim. Öyle. İşte bu şekilde yapacağız. Şimdilik videom bu kadardı. Görüşürüz. Görüşmek üzere.